Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kirpik modeli kolyemi çalışmak istiyorum. Daha önce bunun çalışmasını yapmıştım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bakın gerçekten çok şık. Her türlü özel davetlerde giyebileceğiniz elbiselerinizle kombinleyebileceğiniz, istediğiniz renk, hatta isterseniz şu 8 milimlik kristalimizle 4 milimli aynı renkte kullanabilirsiniz. Farklı bir şekilde de dizayn edebilirsiniz. Tamamen bu sizin zevkinize kalmış. Şıkır şıkır bir kolye. Benimle birlikte yapacaklara kolay gelsin diyorum. Sayfamızı beğenip paylaşırsanız, abone olun, yorum yaparsanız seviniriz. Yapacak herkese kolay gelsin. Malzemelerimizi tanıyalım. Malzemelerimiz 8 milimetrelik yuvarlak yani rondela kristallerimiz var. Ben onun rengine uydurdum. Birebir aynı renkle yapabilirsiniz. Bu sefer ben farklı renk yapmak istiyorum. 4 milimetrelik yine rondela kristallerimiz var. 11'e 0 kum boncuklarımız var. Kum boncuklarımızla uyumu kapamalarımız ve 2 adet halkamız var. Kapamalarımızı takmak için. Şimdilik bunların işi yok. Evet, modelimize başlayalım arkadaşlar. Tabii iğnemiz ve ipliğimiz de var. Şimdi 2 tane kum boncuk, bir büyük kristal, 4 tane kum boncuk, bir küçük kristal ve 6 tane kum boncuk takıyoruz. Ve şu şekilde bir karış kadar bir ip bırakıyoruz geride. Şimdi boncuklarımızdan yeniden geçeceğiz ki sağlam olsun. Kristalimizin yanına kadar geliyoruz ama kristalimizden geçmiyoruz arkadaşlar. Bakın. Evet. Şimdi 12 adet kum boncuk, 4, 8, 12. Bir büyük kristal, 2 adet kum boncuk takıyorum ve aşağı kadar indiriyorum bakın. Şimdi en son çıkmış olduğumuz kum boncuklar var bakın şurada. Buradan 2 adet geriden bu şekilde bakın. 2 adet de sonradan taktığımız kum boncuklardan. Gördüğünüz gibi bakın. İkisi önceden, ikisi yeni olandan. Bakın. Şu şekilde geçiyoruz. Şöyle bir şekil oluşacak. Şimdi kirpiklerimizi yapmaya başlayacağız. Bir küçük kristal, 4 tane kum boncuk takıyorum. Aşağı kadar indiriyorum. Şöyle elimize yaparsak daha iyi olacak. Bir kum boncuk atlıyorum. İkinciye giriyorum bakın bu şekilde. Ve burada bir pürçük oluşturacağız. Bakın. Tekrar 2 adet kum boncuk ve şu gerideki kristalimize giriyoruz. Bakın ipimiz burada. Biz buradaki kristale giriyoruz. Şöyle. Şöyle bir şeklimiz oluştu gördüğünüz gibi. Şimdi çeviriyoruz. En son geçmiş olduğumuz 2 adet kum boncuğumuz var. Bakın burada. 1, 2. Bakın. Bunu ve 2 adet de kum boncuk ilerliyoruz. Yani 4 tane kum boncuktan geçmiş oluyoruz. Şu şekilde bakın. Şimdi tekrar bir kristal, küçük kristal, 4 tane kum boncuk takıyoruz. Aşağı kadar indiriyoruz. Şöyle bir kum boncuğu bırakıp ikinciden geçiyoruz. Şöyle sağlam tutalım. Evet. 2 adet tekrardan kum boncuk takıyoruz ve bir gerideki kristalimizden geçiyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi en son geçmiş olduğumuz 2 adet kum boncuğumuz var. Bakın iki kristalin arasında. 2 ondan 2 tane daha kum boncuk ilerliyorum. Yani yine 4 adet kum boncuktan geçmiş oluyorum. Evet. Şimdi tekrar bir kristal, küçük kristal, 4 tane kum boncuk aşağıya kadar indiriyoruz. Şimdi bir tane kum boncuğu bırakıp ikinciden bu şekilde geçiyoruz.
Tekrar 2 adet kum boncuk ve bakın ipimizin olduğu kristal değil, bir gerideki kristal. Çünkü iki kristali birleştirmemiz lazım. O yüzden de ortak kullanıyoruz. Bu şekilde geçtiğimiz zaman birleşiyor. Şimdi bakın iki kristalin arasında 2 adet kum boncuğumuz var. Öncelikle o, sonra da iki kum boncuk daha ilerlememiz gerekiyor. Evet. 1, 2, 3, 4 tane kum boncuktan geçiyoruz. Bakın şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane kristalimiz oldu. Şimdi burada 5 kristal olana kadar bu işlemi tekrar ediyoruz. Zaten bu da 5. Aynı şekilde yine bir kum boncuğu bırakıyoruz. İkincisinden kendimize doğru geçiyoruz. Tekrar 2 adet kum boncuk alıyoruz ve gerideki kristalimizden geçiyoruz. Bir iki tane yaptığınız zaman zaten alışacaksınız arkadaşlar. İki kristalin arasındaki 2 adet kum boncuktan 2 kum boncuk daha ilerliyoruz. Kristalimizin yanında 2 adet boncuk kalması gerekiyor. Eğer ki yanlış atlamadıysanız öyle olması lazım. 2 kum boncuk, bir büyük kristal, 4 kum, bir küçük kristal, 6 adet kum. Takıyoruz. Şöyle indirelim onu da, fark etmez. Şimdi yine buradan çıkacağız arkadaşlar. Yine gerideki kristalimizden geçiyoruz. Ve bakın buradan, yani bir kristalden ve iki kumdan ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekil oluştu. Bu ara boşluklarımız için. Şimdi şöyle döndürelim. Şimdi buradaki iki kumdan, bir kristalden ve bu 4 kumdan ilerleyeceğiz arkadaşlar. Aynı burada olduğu gibi. İki kumdan ve bir kristalden, büyük kristalden geçtim. Tekrar 4 kumdan da ilerliyorum. Şimdi tekrar kirpik kısmımıza geldik. Onun için evet 12 adet kum boncuk, bir büyük kristal, 2 adet kum boncuk. Bu kısım hep bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burada farklı yapmıştık. Burası başlangıç yeri olduğu için ve burada kapama yapacağımız için. Sonraki kısımlarda ara kısımda 2 kum, 1 büyük kristal, 4 kum, 1 küçük kristal, 6 kum. Hep bu şekilde devam edecek bu kısım.
Şimdi buraya kadar indirmek zorundayız bunu. Çünkü buradan 2 kum, bakın geçiyorum. Ve 2 kumda sonradan taktığım kum boncuklardan geçiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 tane. Şimdi birleştirelim. Evet. Şimdi tekrar kirpiklerimizi başlıyoruz yapmaya. Takıyoruz. Aşağı kadar indiriyoruz. Bir tane kum boncuğu atlıyoruz ve ikinciden bu şekilde yukarıya doğru çıkıyoruz. Daha sonra 2 adet kum boncuk daha alıyoruz ve gerideki kristalimizden geçiyoruz. Bakın ilk kirpiğimizi yaptık. Şimdi iki kristalin arasındaki 2 adet kum boncuktan geçiyoruz ve 2 adet daha kum boncuk ilerliyoruz bakın. Yani 1, 2, 3, 4 tane kum boncuktan geçiyoruz. Şimdi tekrar bir kristal, 4 kum takıyoruz. Bu kirpikler 4 tane oluyor. Kristalimiz de 5 tane olana kadar aynı işleme tekrar ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu da göstereyim zaten. Geriye alıp devam edebilirsiniz takıldığınız yerde. 2 kum taktık. Kristalimizden geçtik bakın. Şimdi aradaki 2 kumdan, iki kristalin arasındaki 2 kumdan geçiyorum. 2 kum ilerliyorum. Şimdi bakın 1, 2, 3 tane oldu kristalimiz. Bir kristal 4 kum. Tekrar bir kum atlıyoruz. İkinci kumdan kendimize doğru geçiyoruz. Tekrar 2 kum alıyoruz. Gerideki kristalimizden bu şekilde geçiyoruz ve birleşiyor. Bu iki kristalin arasındaki iki kumdan ve iki kum ilerliyoruz. Ve zaten kristalimiz 4 oldu. Bu da beşincisi.
Bir kum, bir kristal, 4 kum takıyoruz. Bir kumu atla, ikinci kumdan geç. 2 kum boncuk daha. Gerideki kristalden giriyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi 5 tane kristalimiz oldu. Şimdi iki kristalin arasındaki iki kumdan ve iki kum boncuk daha ilerliyorum. Bakın, büyük kristallerimizin sağında ve solunda hep ikişer kum boncuk kalıyor arkadaşlar. Bu size rehber olsun. Eğer ki bir yanlışlık yapmışsanız oradan düzeltebilirsiniz sökerek. Ara kısmını da göstereyim. Ondan sonrasına kendiniz devam edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hep aynı devam ediyor. Bir bu ara boş kısmı, bir bu kirpik kısmı. O şekilde devam ediliyor. Bakın. 2 kum, bir büyük, 4 kum, bir küçük kristal ve 6 kum taktım. Şimdi buradaki kristalden ve 2 kumdan geçeceğim. Bu şekilde. Ve sonra tekrar yine buraya gelip aynı şekilde kirpik kısmını yapacağım. Ve ben kolye boyunca çalışayım. Siz de ne kadar uzunlukta yapmak istiyorsanız yapın. Bitiş kapama kısımları için görüşelim. Ben son modele kadar çalıştım. Siz de benimle birlikte yaptıysanız şimdi devam edelim. 2 kum, bir büyük kristal ve 8 kum takıyoruz. Bakın şu şekilde göstereyim. Evet. Daha sonra yine bu boncuktan çıkacağız. 2 kristal, pardon, buradaki kristalimizden ve 2 kum boncuğumuzdan şu şekilde geçiyoruz. Ve burada yine yuvarlağımızı oluşturuyoruz. Dediğim gibi burada kristalimiz yok artık. Daha sonra yine buradan 2 kumdan ve bir kristalden geçiyoruz. Şimdi buraya kapama yerimizi yapacağız artık arkadaşlar. 2 adet kumdan da geçelim. Bakın bu şekilde. Şimdi buraya 6 adet kum boncuk alıyorum. Ve buradaki 2 kumla yuvarlak oluşturuyorum. Bakın. Kapama yerimizi buraya yapacağız. Bir kere içinde turluyorum.
Gördüğünüz gibi kapama yerimizi hallettik. Şimdi şu boncuklardan bir geçelim. Bu şekilde. Şimdi buradan da geçtim. Şimdi bu kristalden ve buradan geçerek bu üstten bir sıra boş olarak ilerleyeceğim. Ve sıkılaşsın diye, daha düzgün dursun diye. Şimdi dediğim gibi sadece şu üstteki kum boncuklardan ve kristallerden ilerleyeceğim. Şöyle. İsterseniz bunu yapmayabilirsiniz. İsterseniz de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama sağlam olsun istiyorsanız yapmanızı tavsiye ederim. Burada bıraktığımız ipimiz şimdi bu işe yarayacak bizim. O yüzden bıraktık zaten. Diğer tarafta olduğu gibi buraya da 6 adet kum boncuk takıyorum. Ve bakın şuradan aynı iki boncuktan geçiyorum ve bir yuvarlak oluşturuyorum. Şimdi bir daha dolanacağım. Bitti. Sağlam olsun diye içinde. Aslında zor bir model değil ama biraz emek isteyen bir model. Kapama yerimizi hallettik. Evet. Biraz ilerleyip herhangi bir yerde koparacağız arkadaşlar ipimizi. Şimdi kapamalarımızı takalım arkadaşlar. Gayet güzel. Yapıştıralım. Diğer tarafını da. Evet. Kolyemiz bitti arkadaşlar. Şunu da geriye çekeyim. Bakın. Şöyle. Çok şık bir kolye oldu. Gördüğünüz gibi umarım siz de beğenirsiniz. Ben çok zevkle yaptım. Yapacak herkese kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.